Hasan-ı Basri'nin yanına bir adam gelir ve şöyle der. Hocam, duydum ki her günahın bir cezası var. Hasan-ı Basri, evet der. Adam, ama ben çokça günah işliyorum fakat herhangi bir cezasını göremiyorum der. Hasan-ı Basri şöyle cevap verir. Evlat, bilakis Allah seni kaç defa cezalandırdı da bunlardan bir habersin der. Adam nasıl yani der. Hasan-ı Basri, Allah senden dua etme lezzetini almadı mı? Günler su gibi geçerken Kur'an'dan bir ayet bile okumayan sen değil misin? Upuzun geceler geçmesine rağmen kalkıp namaz kılmayan sen değil misin? Dilin Allah'ı zikretmekten geri durmuyor mu? İbadet etmek sana zor gelmiyor mu? Çok kolay günah işliyorsun ya, ahiret yokmuş gibi yaşıyorsun ya. Adam evet der. Hasan-ı Basri işte ceza budur diye cevaplar. Ceza, Allah'ın sana ibadet etmeyi çirkin göstermesi, ibadette yardım etmemesidir. İşlenen her bir günah kalbi karartır ve katılaştırır. Günahların kalbi karartması ve katılaştırması sonucundaysa ibadetlere karşı istek zayıflar, günahlara karşı istek çoğalır. Kalbi katılaşmış kimse istese de istemese de Rabbinin emirlerine icabet edemez.